Sayın izleyiciler, Türkiye'nin Sesi olarak bugün Adıyaman Kahta ilçesinde Narlıdere Köyü muhtarımız Zafer Yardım ile girişimcilik üzerine röportaj yapacağız.
Evet.
Evet muhtar, buyurun efendim.
Teşekkür ederim size buraya geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Bizim köyümüzde şu anda geçen seneden beri buraya güneş enerji paneli sistemi kuruldu. GES yani güneş enerji sistemi kuruldu.
Evet, orada güzel arkadaşlar görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi. Bunu tabii şahıs yapmış.
Evet.
Bu sistemi şu anda şahsa bağlı. Devlete yani enerji nakil hattına direkt buraya bağlıyor. Kendisi kazanıyor. Ama biz istiyoruz ki köylü olarak mesela bizim burada çok sayıda tarlalarımızın tarıma elverişli olmayan tarlalarımız var. Biz tarıma elverişli olmayan tarlalarımızı bir şekilde güneş enerji panellerine çevirmek istiyoruz. Tabii bu katkıyı da devletimizden bekliyoruz, devlet büyüklerimizden bekliyoruz. Gereken yerlerden bunu bekliyoruz. Yani bunun devletin milletimize katkı yapmasını bekliyoruz. Çünkü sonuçta orada tarla bekliyor. 100 yıldır, 200 yıldır, belki 500 yıldır siz görüyorsunuz şurayı mesela. Burası güneş enerji, tabii güneş enerji paneline uygundur.
Evet, şurada o aşağısında var. Uygun güneş enerjisi paneline uygun arkadaşlar yerler var.
Tarıma elverişli değil.
Tarım elverişli olmayan, tam bayırda olan, burada tarlada olduğu gibi arkadaşlar ülke ekonomisine katkı için işte birçok yerde HES'ler kuruluyor çok büyük paralara.
Evet.
Ama bu elektrik paneli, güneş paneli, burada Adıyaman'da da en fazla güneş var. Doğru mu efendim? İşte gördüğünüz gibi Mart ayının bugün 8 Dünya 8 Mart Kadınlar Günü'nü de kutluyoruz.
Aynen, aynen. Güneşin verimli olduğu yer. Aynen.
Bütün her bireyin, her eşin diyelim, eşine veyahut da işte sevdiğine bir çiçek alarak vermesini istiyoruz.
Aynen, aynen. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Doğru mu efendim?
Efendim evet. Evet, doğrudur.
Bayanlara. Devletimizin girişimci iş adamlarını teşvik etmesini istiyoruz. Adıyaman'da burada tarıma elverişsiz olan yerlerde güneş sistemi panelinin kurulmasını istiyoruz arkadaşlar.
Aynısı, aynı, evet istiyoruz.
Ülke ekonomisine ve bu Adıyaman'ın ekonomisine katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Muhtarıma da bu gibi güzel bir projenin hayata geçirilmesi için öncülük ettiği için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
Sağ olun.
İyi günler.